Çocuklar merhaba herkese. Yeniden birlikteyiz. dördüncü sınıf matematik yazılı hazırlık çalışmalarında ikinci bölümü birlikte yapmaya çalışacağız. Dilerseniz başlayalım. İlk sorumuz basit bir toplama işlemi sorusu. Verilmeyen terimi bulmaya çalışacağız. Toplama işleminde toplamdan verilmeyen terimi bulmak için toplamdan verilen terimleri ne yapmak gerekiyor? Çıkarmak gerekiyor. Öncelikle bu iki sayıyı toplayıp toplamdan çıkarırsak istenen sayıya ulaşmış oluruz. Önce hemen bin sekiz yüz ile bin yedi yüz elliyi ne yapıyoruz? Topluyoruz. sıfır, beş, on beş, elde var bir, bir, iki, bir de elde var üç. Şimdi toplam ifademiz olan yedi binden üç bin beş yüz elliyi çıkarıyoruz. Çıkarırken şu ifadeye çok dikkat edeceğiz. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Fakat sıfırdan beş çıkmıyor. Komşumuza gidiyoruz, onda da yok. Dolayısıyla binliklere geliyoruz. Binliklerden yüzlüklere, yüzlüklerden onluklara geliyoruz. Buraya on olarak yazdığımızda diğer ifadenin içine mutlaka dokuz yazmalıyız. Çünkü buna gelen on ifadesi yandaki komşuya gittiği için kendisinde dokuz kalmış oldu. Burada da altı kalmış oldu. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Dolayısıyla verilmeyen toplananımız neymiş? üç bin dört yüz elli. Acaba doğru mu yaptık? Bir de kontrol edelim. Toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burası sıfır, beş, beş daha on elde var bir, sekiz, yedi daha on beş, dört daha on dokuz, bir de elde var yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, bir, iki, üç daha beş, iki de elde yedi. Gördüğünüz gibi işlemimiz doğru çıktı. Demek ki işlemimizi doğru yapmışız. Bir diğer örneğimizle devam edelim. İkinci örneğimiz bir problem sorusu. Bir bahçede kırk altı tane elma, elma ağaçlarından yirmi iki fazla erik varmış ve kiraz ağaçlarının sayısı üçüncü bir ağaç türü. Elma ve eriklerin sayıları toplamından dört tane eksikmiş. Buna göre bahçede toplam kaç ağaç vardır? Sırayla yazalım. Elmamız var. Hemen elma diye yazalım. Eriğimiz var ve neyimiz var? Kirazımız var. Bunların hepsini yazdık. Elmalarımızın sayısı zaten belli. Eriklerimiz ise elmalardan yirmi iki tane fazla. Bunu hemen topluyoruz. altmış sekiz olarak bulduk. Kirazlarımız ise elmalarla eriklerin toplamından dört eksik. Önce bunu topluyoruz. on dört, on, bir de elde var on bir. Bundan ne yapıyoruz? dört tane çıkarıyoruz.
Demek ki bizim kirazlarımız kaç taneymiş? yüz on taneymiş. Toplam ağaç bize soruldu. Burada da neye dikkat edelim? Zaten biz kirazları bulurken elmalarla erikleri toplamıştık. yüz on dört çıkmıştı. Elma artı erik neydi? yüz on dörttü. E daha sonra kirazları bulmuştuk. O da yüz on taneydi. Bu ikisini toplarsak toplam ağaç sayısını bulmuş oluruz. Toplama işlemini de gerçekleştirdiğimizde iki yüz yirmi dört sayısına ulaşmış olduk. Üçüncü sorumuz da gayet güzel bir soru. Toplama işlemleri verilmiş ve verilmeyen sayıların ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Daha sonra da bu sayıları ne yapacağız? Toplayacağız. A ile yüzü topladığımızda üç yüz on olduğuna göre üç yüz ondan yüzü çıkararak şuraya yazalım. üç yüz on eksi yüz eşittir iki yüz on. Demek ki bizim A sayımız neymiş? iki yüz onmuş. Diğerine bakalım hemen. A sayımıza ne demiştik? iki yüz on demiştik. iki yüz on sayısına kaç eklersek dört yüz olur dersek dört yüzden ne yapacağız? iki yüz onu çıkaracağız. dört yüzden iki yüz onu çıkardığımız zaman sonucu yüz doksan buluruz. Bu da bizim neyimiz olmuş olur? B sayımız olmuş olur. Peki B sayısını bulduk. Neydi? yüz doksandı. yüz doksanla neyi toplarsak altı yüz olur sorusunun cevabı da altı yüzden yüz doksanı çıkararak C sayısının ne olduğunu buluruz. Çıkarma işlemini gerçekleştirdiğimizde zihinden de yapabiliriz. altı yüzden iki yüzü çıkaralım dört yüz, on ekleyelim dört yüz on şeklinde de yazabiliriz. Bu da bizim ne sayımız? C sayımız. Bu sayıların hepsini topladığımızda iki yüz on, yüz doksan ve dört yüz onu topladığımızda A artı B artı C'ye ulaşmış olacağız. sıfır, dokuz, on, on bir elde var bir, dört, altı, yedi bir de elde var sekiz. Demek ki bu üç sayının toplamı sekiz yüz onmuş çocuklar. Bir diğer örneğimiz dört yıl önce on sekiz yaşında olan Merve üç yıl sonra kaç yaşında olacaktır? Kolay bir soru, yine de dikkat edelim. dört yıl önce, hemen şuraya yazalım. dört yıl önce kaç yaşındaydı? on sekiz yaşındaydı. Peki şimdiki yaşı nedir? Hemen onu bulmaya çalışalım. dört yıl ileriye doğru geliş geldiğimizde on sekize dört ekleriz ve şimdiki yaşının yirmi iki olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bize ne zaman sorulmuş? üç yıl sonraki yaşı. üç yıl daha ileriye gittiğimizde yaşının yirmi beş olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Aralarında birer fark bulunan iki sayının toplamı yirmi birdir. Büyük sayı kaçtır? Çocuklar bu soruyu iki farklı yoldan yapabiliriz. Direkt şıklardan bu soruyu yanıtlayabiliriz. Eğer sayılarımızdan büyük olan on bir olsaydı küçük olan on olacaktı ve toplamı yirmi bir olabiliyordu. Bu nedenle B şıkkının direkt doğru olduğunu bulabiliyoruz. Çünkü aralarında birer fark var.
Bir diğer yöntemimiz ise bir tane küçük sayımız, bir tane büyük sayımız var. Küçük sayımıza kutu dersek büyük sayımız ondan bir tane fazla olmuş oluyor. Yani kutu artı bir olmuş oluyor. İki sayı arasında sadece bir fark var. Bu nedenle bu iki sayının toplamı olan yirmi birden buradaki fazlalık olan biri çıkarırsak geriye yirmi kalır. Peki bu biri çıkardığımızda geriye kalan ifadelerimiz nedir? İki tane kutu. Peki kutulardan birini bulmak için ne yaparız? yirmiyi iki kutuya paylaştırırız ve bir tane kutunun on olduğunu buluruz. Dolayısıyla küçük olan sayımız bir tane kutu olduğu için on, büyük olan sayımız kutudan bir fazla olduğu için on bir olmuş olur. Yine Bursa seçeneğini bulmuş oluruz. Yine güzel bir örnekle devam ediyoruz. Bir toplama işleminde verilmeyeni bulmaya çalışıyoruz. beş binden yüz sekseni çıkararak ne yapabiliriz? Üçgen ifademizi bulabiliriz. Hemen beş binden yüz sekseni çıkarıyoruz. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşumuzda yok. Diğer komşumuza gittik. O buraya, o da buraya verdiği zaman ne olmuş oldu? Buraya on gelmiş oldu. Fakat buranın içerisinde kendisi de geleni komşuya verdiği için dokuz kalmış oldu. Burada da dört kalmış oldu. Peki ondan sekiz çıktı iki. dokuzdan bir çıktı sekiz. Burada da dört kaldı. dört bin sekiz yüz yirmi. Neyimiz? Bizim üçgenimiz. Peki gelelim diğerine. Eksilen, çıkan ve fark. Ne demiştik? Çıkan ve fark toplanırsa eksilen bulunabilir. O zaman üç bine beş yüz kırk eklediğimizde ne olmuş oluyor? üç bin beş yüz kırk olmuş oluyor. üç bin beş yüz kırk da bizim neyimiz oluyor? Yıldızımız oluyor. Bu iki sayının arasındaki farka ihtiyacımız var. dört bin sekiz yüz yirmiden üç bin beş yüz kırkı çıkarıyoruz. sıfır. ikiden dört çıkmaz. Komşudan aldık. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı yedi. yediden beş çıktı, kaldı iki. dörtten üç çıktı, kaldı bir. Yani cevabımız bin iki yüz seksen olmuş oldu. Güzel bir örnekle devam ediyoruz. Art arda gelen üç sayının toplamı altmıştır. Bu sayıların en küçüğü kaçtır? İki yoldan yapmaya çalışacağız bu soruyu. Art arda gelen demek ardışık sayı demektir. Yani aralarında birer fark bulunan sayı demektir. Kısa yolumuz şudur. Eğer biz sayımızı üçe bölersek üç tane sayı olduğu için ortadaki sayıyı bulabiliriz. Hemen bölelim isterseniz. altmışı bir üçe bölelim. Neyi elde edeceğiz? Ortadaki sayıyı. iki kere üç altı, çıkardık sıfır kaldı. sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde üç olmadığı için bir sıfır da buraya altmış olduk. Sonucumuz ne oldu? yirmi. yirmi neydi? Ortanca sayıydı. Yani ortadaki sayıydı. Peki ortadaki sayımız yirmi ise onun bir küçüğü nedir? yirmiden bir çıkarıyoruz. on dokuz olmuş oluyor. Çünkü sayılar arda arda geliyor. Büyüğü sorulmuş olsaydı yirmiye bir ekleyerek yirmi bir bulabilirdik.
Peki ikinci yolla devam edelim. Bu sorumuzu başka nasıl çözebiliriz? Şu şekilde çocuklar, birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı diyelim. Aralarında bir fark var. Birinci sayımıza kutu dersek, ikinci sayımız bir fazlası, üçüncü sayımız da ikinci sayımızdan bir fazla olacağı için kutu artı iki şeklinde yazabiliriz. Yani üç sayıyı da sıralamış olduk. Peki sayılarımızın üç tane kutu ve artı üçten ibaret olduğunu görebiliyoruz. Bu fazlalık olan üçü çıkarsaydık eğer üç sayımız da birbirine eşit olmuş olurdu. O zaman altmıştan bu fazlalık olan üçü çıkarırsak geriye elli yedi kalır. Peki elli yedi nedir? Bu üç tane kutudur. Biz elli yediyi üçe bölersek bu kutulardan birini öğrenmiş oluruz. bir kere üç, üç çıkardık, iki kaldı. yediyi aşağı indirdik. dokuz kere üç, yirmi yedi çıkardık, sıfır kaldı. Demek ki bizim kutumuz neymiş? on dokuzmuş. O zaman en küçük sayımız on dokuz, ikinci sayımız bir fazlası yirmi, üçüncü sayımız iki fazlası yirmi iki olmuş oldu. Bu şekilde sorumuzu tamamladık. Yine çok güzel bir örnek. Klasik bir soru. Öğrencilerimizin zorlandığı bir soru. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı seksendir. Çıkan yirmi dört olduğuna göre fark kaçtır? Yani bu üç terimden hiçbirisini bilmiyoruz. Sadece çıkanı biliyoruz. Ama biz iki tanesini bilmediğimiz sürece soruyu çözemiyoruz. Ne yapalım? Şöyle bir ifadeye dikkat edelim. Bir çıkarma işleminde çıkanla farkın toplamı nedir? Eksilene eşittir. Yani çıkanla farkın toplamına da eksilen diyebiliriz. Bu ifade çıkan artı fark ifadesi eksilene eşit olmuş oluyor. Peki bize verilen bilgi neydi? Eksilen, çıkan ve farkın toplamı. Eksilen artı çıkan artı farkın toplamı kaçmış? seksenmiş. Peki biz ne demiştik az önce? Şuradaki çıkanla farkın toplamının bir tane eksilene eşit olduğunu söylemiştik. Peki bizim burada da bir eksilenimiz var. E etti. iki tane eksilen. iki tane eksilenin toplamı seksen ise bir tane eksilenin ne olmuş oluyor? Bir tane eksilen seksenin yarısı kırk olmuş oluyor. En önemli noktaya ulaşmış bulunuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Çıkan sayımız da yirmi dört. Peki bir çıkarma işleminde eksilenden çıkan çıkar ve geriye ne kalır? Fark kalır. Şu an eksileni biliyor muyuz? Evet, eksilenin kırk olduğunu bulmuş olduk. Çıkanın ne olduğunu da bize soru söylemiş. Çıkan yirmi dörttür demiş. Onu da yazdık. E artık farkı bulabilmemiz için her şey tamam. kırktan da yirmi dört çıktığında on altı bizim neyimiz olmuş oluyor? Farkımız olmuş oluyor. Farklı bir soru. E, sık sık farklı kaynaklarda karşımıza çıkıyor. Bu şekilde bir örnekle size çözmek istedik ve son sorumuza geçiyoruz.
Son örneğimiz çıkarma işleminde verilmeyen rakamları bulmakla ilgili. Bundan da bir örnek çözmüş olduk, olmak istedik. Bakalım dörtten ne çıkarsa sekiz kalır. dörtten bir şey çıkınca sekiz kalmaz. Bu nedenle mecburen komşudan alıp bu ifadeyi on dört yapmamız gerekiyor. on dörtten ne çıkarsa sekiz kalır. altı çıkarsa sekiz kalır. Komşumuzda ne kaldı? yedi kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. ikiden kaç çıkarsa bir kalır? ikiden bir çıkarsa bir kalır. E kaçtan üç çıkarsa iki kalır? beşten üç çıkarsa iki kalır. Dolayısıyla A sayımız beş, B sayımız bir ve C sayımız altı olmuş oldu. Bakalım bunun nesi istenmiş? Rakamları bulmamızı istemiş. Yani toplamamıza gerek yok. Rakamların ne olduğunu zaten bulmuş olduk. Bu şekilde farklı sorulardan farklı örnekler çözmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.